Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Null Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Yeni gelen Colette'le oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kötü kostümü de geldi arkadaşlar. Kötü Colette. Şimdi arkadaşlar ben maça gireceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Şimdi oynuyoruz. İlk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada. Atışları çok hızlı. Bir dakika. Arkadaşlar bu benim hesabım değil. Kardeşimin hesabı dedim. Bir dakika, bir tane daha oldu. Bir vuruyorum, bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha. Sonra bir tane daha. Arkadaşlar ilk defa oynadığım için biraz kötü oynadım. Arkadaşlar şimdi diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza da geçelim. Gördük. Sana diyeceğim. Bu ne yarıyor? Ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az kalsın. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir de bir ne yapsak sizlerle birlikte. Arkadaşlar videomuzu bence bitirelim burada. Bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız bir 5 like yeter arkadaşlar. Sizleri seviyorum.